Arkadaşlar herkese merhabalar. 23 Ağustos 2025 tarihinde Gezinomi ile alakalı bir yayın yapmıştım. Burada hisse senedinde şu bölgede satın, satın, satın diyen adamların 2023 yılında özellikle bakın şuradaki 28 liralarda başlayan düşüş 11 liralara kadar gelince buralarda satın, satın, satın diyen adamların arkadaşlar Ağustos sonu, özellikle bakın Ağustos sonu Eylül başı fiyat şu bölgelerdeyken görebiliyor musunuz bilmiyorum. 23 Ağustos'ta çekmiştim videoyu. Şu bölgelerde bir yerde 288-290 liralarda arkadaşlar. YouTube kanalıma bakarsanız bulabilirsiniz 23 Ağustos 2025 tarihli yayın. Bu tarafta artık trendde sıkıntılar yaşanabileceğini, yukarılara doğru giden harekette arkadaşlar çok fazla hisse senedinin dillendiği, çok fazla işin açıkçası çok kaba tabir söyleyeceğim, kimse kusura bakmasın, tabiri caizse bu tarafın iyice ayağa düştüğünü, çok fazla insan tarafından bu tarafın kripto tabiriyle şillemek deniyor herhalde bunu, çok fazla dilde dolaştığını şuradaki yayınımda söylemiştim. Buradaki yayın sonrası arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ayın 22'si 288-299 liralardan hisse senedi 330 liralara gidince bana videoların altında açıklama kısmında eğitimle ilgili birebir online eğitim veriyorum. Burasıyla ilgili bıraktığım bir mail adresi var. Oradan bir iki tane terbiyesiz ya gördün mü bak ne oldu gibi mesajlar attılar. Şimdi arkadaşlar bakın, birileri birilerine uşaklık köpeklik yapacak diye veya köpekler istedi diye atlar ölmüyor arkadaşlar. Bir kere bunun üstüne basa basa söyleyeceğim. Borsa tarafında tepeleri kestiremezsiniz. Dipleri de asla kestiremezsiniz. O konuda zaten çok iddialı insanlar değiliz. Fakat burada birileri binbir zorlukla kazandığı parayı bu tarafta bakın 300-320 lira. Hadi benim söylediğim seviye, videoyu çektiğim seviyelere dönelim arkadaşlar. 280 liralarda başlayan trend bugün itibariyle aşağı yukarı 74 liralarda bir kapanış yaptı. Yani biraz da sanki nasıl anlatayım? Ya arkadaşlar bir video var benim YouTube kanalımda. Video şöyle bir video. Kimse kusura bakmasın, biraz şey bir video. Bunu da vakti olanlar muhakkak izlesin. Videonun başlığı Müzik kesilince domala domala taş arayanlar. Benim çok sevdiğim bir laf var arkadaşlar. Tedariksiz abdest bozmaya giden maalesef domala domala taş arıyor. Yani bu tarafta birilerine bir şeylere kızıyoruz ama yani bizde de kabahat var arkadaşlar. Yani herkes kolay kazanç peşinde, herkes emeksiz yemek peşinde. Maalesef sonu da ister istemez böyle olabiliyor. Şimdi lafı fazla uzatmadan Gezinomi tarafı 2025 3. çeyrek bilançosuna kısa da olsa bir bakmak istiyorum. Halka açıklık oranı %34.07. Piyasa değeri, defter değeri bakın o düşüşe rağmen 3.41. Arkadaşlar şuralarda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Eylül ayında şuralarda bir ara 16-17'lere çıkmış. Bu şu demek: şirkete ait tüm mal varlıklarını satıyorsunuz, bankadaki parayı çekiyorsunuz, alacakları tahsil ediyorsunuz. Tüm borçları ödedikten sonra geriye kalan paranın bir ara 17 katından işlem görmüş arkadaşlar. Şu an piyasa değeri, defter değeri 3.41. Sektör ortalaması 3.79, idari destek hizmet faaliyetlerinde 2.86. Daha yeni sektör ortalamasını bakın. Şuradaki düşüş sonrası daha yeni yakaladı sektör ortalamasını Gezinomi tarafı. Bir genel skor 5 üzerinden 1.96 vermiş. Finansallara dönüp satışlara baktığımız zaman 300 milyon, 577 milyon, son çeyrek 1 milyar 970 milyon lira son çeyrek çok iyi. Fakat 3. çeyrekler genel itibariyle iyi. Burada şeyi benim aklım almıyor. Yani aşağı yukarı 1 milyar 970 milyon satış yapıp 245 milyon lira esas faaliyet karı. Yani sanki yani şu daha iyi arkadaşlar. Bakın 2024'te 1 milyar 700 milyon satış yapmış. 280 milyon lira. Bu sene 2 milyar satış yapmış. 245 milyon lira. Benim buraya aklım almıyor. 3. çeyrek bilançosunda net faaliyet, net kar trendi 85 milyon lira gelmiş. Fakat şirket 300 milyon lira satış yaptığı zaman 9 milyon lira, 577 milyon satış yaptığı zaman da eksi 3 milyon 550 bin lira esas faaliyetlerinden zarar etmiş. Yani şirket iyi yönetilmiyor arkadaşlar. Öz kaynakları yani bu tarz böyle logaritmik fiyat artışı olan bir hisse senedinde yıllıklarda %27.32 gerçekten komik kalmış, sektör ortalamasının altında. Bırakın arkadaşlar, enflasyonun da altında. Çeyrekliklerde %15'e yakın bir artış var. Yani geçen sene 1 milyar 100 milyon olan öz kaynaklar 1 milyar 410 milyon liraya çıkmış. Buranın daha kallavi artması beklenir. Özellikle bakın yani işte atıyorum bir yıl içerisinde Eylül 2024'ten işte atıyorum şuradan 45-50 liralardan işte 300 liralara çıkan bir hisse senedinde muhakkak ama muhakkak öz kaynak artışını ister istemez daha yüksek beklememiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Burada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bir yapı oluştu. XA, B, C ve D. Burada bir krep formasyonu oluştu arkadaşlar. Buradaki krep formasyonu bugün itibariyle tamamlandı. Özür dilerim, dün tamamlandı. Çok özür dilerim, yanlış bir cümle oldu. Dün tamamlandı. Bugün buradaki formasyonla beraber birileri bir alıma geldi. Hisse bir ara tavanı gördü. Özür dilerim, daha doğru bir şey. Bir ara tavanı gördü. Bugün bakın hisse senedindeki volatilite arkadaşlar %22.16. Yani all time low'undan all time high'ına bir baktığımız zaman bugün hissedeki sadece volatilite %22.16. İşin açıkçası ben bugün bu tarafta yukarı yönlü bir hareket bekliyordum. Maalesef burası gerçekleşmedi arkadaşlar. Aşağıda şurada bir destek bölgemiz vardı. Buradaki destek bölgesi de bugün itibariyle kırıldı. 80.22 ile 82 lira arasında. Şurada bir şöyle bir ana trend desteği çizdim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani şurada işte 2023 geldi, bir impulse, bir correction. Eğer aşağıya doğru buradaki hareket sarkarsa, ki umuyorum böyle bir şey olmaz. Ben sadece bu tarafı grafiğime ekleme gereği duydum. Aşağıda destek bölgesi olarak alabileceğimiz yerler. Arkadaşlar burayı ister istemez geniş almak zorunda kaldım buradaki yapıyı. Çünkü trend çok sert geldi aşağı yönlü. Burada da bugün ciddi bir volatilite gerçekleşti. 64.20 ile 70 lira arası önemli bir destek bölgemiz. Burada EMA'lara baktığımız zaman 377 günlük EMA'mız 155 lira 90 kuruşlarda kaldı. 610 günlük EMA'mız görebiliyor musunuz bilmiyorum, 118.8'de kaldı. 233 günlük hareketli ortalamamız ise arkadaşlar 191 lira 70 kuruşlarda kaldı. Yani burada 233 önemli bir pivot nokta, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Trendi 3 aşağı 5 yukarı taşımış. Özür dilerim. Trendi 3 aşağı 5 yukarı taşımış. Yani orta vadede ben işin açıkçası buradaki düşüş sonrası konsolidasyon yatay birikme alanı bittikten sonra bu tarafta 233 günlük EMA ile buranın öpüşeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi burası yataya bağlar. EMA biraz aşağı gelir. Burada bir yatay birikme alanı, bir konsolidasyon, daha sonra yukarıya doğru bir 233 günlük EMA ile ortak bir noktada buluşabileceklerini düşünüyorum. Burada çizdiğim krep formasyonu arkadaşlar stop değil. Buradaki yapı hala aktif. Videonun altına yorum, beğeni gelirse, tabanda bozarsa bu tarafla alakalı da hedef stop seviyelerine beraberce bakarız. Fakat ya Türkiye Cumhuriyeti borsasında İMKB'de bir günde hani tavandan tabana örnek söylüyorum veya %22.16, bakın arkadaşlar bu mumun, ya bu günlük bir mum, bakın günlük bir mum arkadaşlar, %20 all time low'dan all time high'a aldığım zaman %22.16, all time high'dan all time low aldığım zaman da %18.14. Yani bugün şurada atıyorum 100 bin liralık mal aldıysanız şu an 18 bin lira kaybettiniz arkadaşlar bir gün içerisinde. Ya bu artık kabul edilebilir şeylerin dışına çıkmaya başladı. Gün içi volatilite çok yüksek. Bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum. 20 Kasım 2025. Gün içi volatilite %15. All time low'dan aldığımız zaman all time high %17. Yani bunlar az buz rakamlar değil. İster istemez can sıkabiliyor. Umuyorum borsa tarafında bir an önce de bu işler biter. Bu tarafta da arkadaşlar dediğim gibi bir aşırılık var. Şuradaki formasyon gayet nizami bir formasyon. Buradaki yapı bir dip crab, özür dilerim, bir crab formasyonu. Dip crab çok doğru olmadı. Buradaki yapı bir crab formasyonu. Bakacağız arkadaşlar, buradaki yapı şu an için sabah işin açıkçası ben buradaki formasyonun çalıştığını düşündüm. Burada bir alıcı gelmesi gerektiğini düşündüm. Burada bir alıcı geldi fakat satıcılar tekrar baskın geldi ve chart'ı, grafiği aşağı yönlü çevirdi Gezinomi tarafında. Umuyorum bir an önce toparlar. İçeride kalan çok fazla insan oldu. Videonun altına yorum, beğeni gelirse burayla ilgili de alakalı da elimden geldiğince, dilimin döndüğünce yayınlar yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.